Merhaba değerli kardeşlerim. Sizlere bugün muhabbet işlemini anlatacağım. Muhabbet işlemi arkadaşınız, eşiniz, sevgiliniz aranızdaki muhabbeti oluşturan bir işlemdir. Bu işlemi isteyen kardeşlerimiz bu hazırladığımız kağıda isim, doğum tarihi, anne ismi ve diğer bilgileri yazıp ekran görüntüsü alıp evin bilgisayardan çıktısını alıp evin etrafında bir yere toprağa gömüyor ve yirmi yirmi beş gün içinde tamamen her şey düzelip yoluna giriyor. İsim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram üzerinden ulaşırlarsa ana sayfada butonumuz var. Instagram üzerinden ulaşan tüm kardeşlerimize de ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımı yaptırmak istiyorsanız bizi takip etmeniz şartıyla herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Sürekli evinizde bir şeyleri kaybediyorsanız bunun bakımını yapıyoruz. Yani bu eşyaların bir daha kaybolmaması, yer değişmemesi için yapılan bir işlem bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi günlük bir süreçte bu kaybolma olayları ortadan kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukların nereden geldiğine bakalım. Ona göre sizlere yol gösterelim arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz.